Ha, hayat ne güzel değil mi arkadaşlar?
Ha ha geri geldi.
Lan,
Lan ne oldu?
Hayat ne güzel.
Git lan buradan.
Şimdi bunu geri. Oldu. Böyle son iki
Hadi bay bay.
Ne oldu? Şundan bir türlü kurtulamıyorum ya. Yani tuttu mu lan? Lan. Sinan git. Sen orada bekle bakayım. Kaç gün sonra bekleyeceğiz orada. Hadi bay bay. Çıkart lan beni. Çıkart çıkart. Çıkart sana. Sana sana.
Allah
Oh, oh be. Hadi hediye. Hadi hadi. Aş köpek. Oğlum kaç. Oğlum ola duydun mu sesi? Hangi ses? Aman boş ver.